Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılı e, Burç Tarot yorum videolarını çekmeye devam ediyoruz ve Balık burcundayız arkadaşlar. Ama öncesinde e, kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her cuma günü saat sekiz veya dokuz sıralarında yaptığımız, sizlerden gelen soruları cevaplandırdığımız soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa videoların altındaki WhatsApp numarasından mesajla benimle iletişime geçebilirler. Evet sevgili balıklar, iki bin yirmi üç yılı sizin için muhteşem bir yıl olur inşallah diyorum. Dualarınızın ve dileklerinizin kabul olacağı, gerçekleşeceği bir yıl geçirmeniz dileğiyle. Dedikten sonra hadi bakalım sevgili balık burcundaki arkadaşlarımın iki bin yirmi üç yılında içinde bulunacağı enerjiler nelermiş bir bakalım bakalım. Altın tutan kadın. O çok güzel çıktı. Altın tutan kadınla beraber iki bin yirmi üçte sevgili, e, balıklar. Burada maddi durumda, e, gayet güzel ilerlemeler kaydedeceğiniz bir yıl olacağını söyleyebilirim. Birçoğunuz için, e, kariyerde ilerleme, hedeflere ulaşma, bazılarınız içinse kendi iş yerini kurma durumu söz konusu. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımız, erkek takipçilerimiz ise onlar içinse hayatlarına kendi ayaklarının üstünde duran, para kazanan veya kendi iş yerine sahip birisi hayatınıza girecek diyebilirim. Düşmanlıklar, sevgili balıklar, etrafınızda düşmanca, e, davranışlara maruz kalabilirsiniz. Arkanızdan bazıları iş çeviriyor olabilir. Bununla ilgili bir uyarı kartı geldi. Devam edelim. Hilekarlar. Hayırdır? Şimdi, e, ben özellikle altın tutan kadından sonra düşmanlıklar ve hilekarlıklar gelince ben şöyle yordum arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bu düşmanlıklar ve hilekarlıklar iş yerinizden olabilir. Sizi kıskanan, sizi çekemeyen, ayağınızı kaydırmaya çalışan kişilere karşı dikkatli olun derim. Hadi bakalım sevgili Balık burcundaki arkadaşlarımın iki bin yirmi üç yılında iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. <coughs> Şimdi evet sevgili balıklar, özellikle senenin ilk başında, ilk aylarında biraz kendinize e, çekileceğiniz, iş yerinle ilgili e, bir yargılama yapacağınız döneme girebilirsiniz. İşinizde mutlu musunuz? İşinizde emeğinizin karşılığını alıyor musunuz? Veya yapmak istediğim iş bu mu gibi kendi kendinizi sorguladığınız bir döneme girebilirsiniz ve bazı arkadaşlarım için gerçekten işle ilgili bir karar verme dönemi gelmiş. İşe devam mı? Tamam mı? Yani bazılarınızın iş yerinde yolunda gitmeyen durumlar olabilir. Bir kısmınız için ise maddi konularla ilgili dikkatli olmanız gereken bir dönem, yılın ilk üç ayı diyebiliriz. Evet, yılın ilk altıncı e, altı ayını sonundaysa e, burada para dokuzlusuyla beraber güzel bir şekilde bitiriyoruz, kapatıyoruz yılın ilk altı, e, ilk devresini diyelim. Bir türlü beceremedik. Evet, burada sevgili balıklar, geçmişte ektiklerinizin meyvelerini alma zamanı geldi der bu kartlarımız. Gelirlerinizin artacağı, kariyer hedeflerinize biraz daha yaklaşacağınız, bir kısmınız içinse kariyerle ilgili e, terfileri e, alacağınız, kazanacağınız bir dönem. Bazı balık burcundaki arkadaşlarım içinse miraslık konular gündeme gelir. Bununla ilgili ise aile fertlerinin bir araya gelme durumu söz konusu. İkinci döneme girdiğimizde ise burada bir tılsım şövalyesiyle beraber olumlu haberler alacaksınız. Özellikle iş haberi bekleyen, sınava girmiş olan, atama bekleyen arkadaşlarımıza bu bekledikleri haberler gelecek. Evet, seneyi yine bir kupa e, dörtlüsüyle bitiriyoruz. Yine böyle bir kendinizi sorguladığınız, bir kısmınız içinse işte işle ilgili memnuniyetsizlikler yaşadığınız bir e, dönem diyebiliriz. Yıl sonu yorgunluğu da olabilir çünkü yılın son ayları böyle bir enerjidesiniz. Toparlayacak olursak, işle ilgili ilk başta yılın başında e, yaptığınız işle ilgili veya iş yerinde gördüğünüz değerle ilgili e, bazı böyle sorgulamalar yapacağınız bir dönem, ayın, yılın ilk başları. Ondan sonraysa ilk altı aylık dönemin sonundaysa kariyerde hedeflerinize ulaşacağınız bir dönem. Sonraki altı aya başladığımızdaysa işle ilgili, maddi konularla ilgili beklediğiniz güzel gelişmelerin, haberlerin yaşanacağı bir dönem. Sene sonunuysa biraz böyle yorgunlukla, biraz isteksizlikle kapatabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet.
Şimdi aşkla devam ediyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi iki bin yirmi üç yılı tarot, e, yorumlarımızda biraz daha böyle kaba taslak genel bakıyoruz. Çok detay değil. Çünkü sene içerisinde zaten ay ay burçlara bakacağız. Evet sevgili balıklar, biraz inişli çıkışlı bir sene olabilir sizin için. Burçlara baktığımızda ise, e, yengeç, akrep, balık ve yay burcu veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler aşk hayatınızda etkili olacak diyebilirim. Biraz çelişkili bir yıl olacak. Çelişkili, e, kararsızlık içerisinde geçireceğiniz bir yıl olacak. Kararsız olacak olan sizsiniz ama burada karşı taraftan ziyade sizsiniz. Evet, hayatınızda özellikle, e, girecek olan kişiyle bazı konularda fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. E, bu kişiyle hayata bakışınız veya ilişkilere bakış açısınız çok farklı olduğu için biraz böyle inişli çıkışlı bir zaman, e, geçireceksiniz. Ama ondan sonrasında her iki tarafın da, e, efor sarf etmesiyle beraber, çünkü burada der ki kartımız büyük aşk, e, atmanız gereken adımları atmaya değer dedi. Evet, aranızda büyük bir aşkın olduğu, büyük bir çekimin olduğu ve, e, özellikle aşkı hak ettiğinize inandığınız anda ilişkide dengeyi bulacağınızı söyleyebilirim.
Evet, bazı arkadaşlarımsa burada ikiye ayrılıyoruz arkadaşlar. Ee, özellikle partnerle bir aldatmadan dolayı araya üçüncü kişilerin girmesi veya yalan, e, hilekarlık gibi, e, aldatılma gibi, burada aldatılma ila üçüncü kişi değil arkadaşlar, kandırılma gibi de olabilir. Böyle konularda bir ayrılık yaşadıysak burada artık siz o kişiyle yollarınızı tamamen ayırmaya karar vermişsiniz diyebilirim. Bir kısmınızsa evet tekrar bir e, şans verip ilişkiye devam edecek diyebilirim. Çünkü arada her ne kadar inişler çıkışlar olsa da gerçekten e, duyguların olduğu, büyük bir aşkın olduğu ve efor sarf etmeye değer olduğunu e, görebiliyoruz. Evet, aşk hayatımız sevgili balıklar biraz inişli çıkışlı. Bazılarınıza arkadaşlar iki kısmet olabilir. iki bin yirmi üçte iki kişi arasında kalma ihtimaliniz olabilir. Bununla ilgili kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. En iyisi sizin olsun diyorum. Gerçekten aradığınız eşleri, partnerleri bulmanız dileğiyle sevgili Balık burcundaki arkadaşlarım. Umarım açılımımız hoşunuza gitmiştir. Beğendiysek beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.